Evet arkadaşlar, herkese Beytepe'den iyi günler diyoruz. Bugün bugün Perşembe, haftanın işte son gününe doğru yaklaşıyoruz. Bugün çık kısmetimize ısı pompası çıktı. Evet, bugün ısı pompasından bahsedeceğiz size biraz. Isı pompasının işte veriminden, e, ısıtmasından, onlardan anlatacağız. Montajından anlatacağız. Buraya gördüğünüz gibi Beytepe'de bir villa. Bu ısı pompası doğalgaz yok. Doğalgaz olmadığı için, doğalgaz var aslında da havadan ısıtma olduğu için yani ısı bedava gelecek yani. Biraz pahalı bir cihaz ama on numara bir cihaz olacak. O yüzden kurulumunu falan montajını anlatacağız. Cihazımız bu. Şu anda taşıyoruz. Gördüğünüz gibi şuraya koyacağız. Ee, alan burası. Dar bir alan ama işte buraya yerleştireceğiz. Yani bedava bir yakıt olacak bu. Güzel bir sistem kuracağız. Boiler e, artı sirkülasyon pompası artı üç yollu vana falan. E, onların şemasını falan işte buradan kurulumu yaparken ekibimle birlikte anlatacağız. O yüzden biz hazırız değil mi ustalar?
Hazırız.
Hazırız. Like'ı unutmayın o yüzden. <laughs> Like'ı unutmayın. O yüzden arkadaşlar bekliyorum. Like olmayı, abone olmayı. Bizi takip etmeye devam edin. Sonra yine görüşürüz. İnşallah montajı da şey yapacağız. Şu anda getireceğiz buraya. Evet. Sistem böyle. Montaja, montaja görüşürüz inşallah.